Günaydın, başladık galiba abi, doğru mu?
Evet. Günaydın abi, nasılsın?
İyi, çok şükür. Sana ne var ne yok?
Teşekkür ederim. Ne yapalım? İşte şu an eşleşmelere bakıyoruz. VİOP şu an 0.46, eksi 0.46 bir eksi 0.46 bir eşleşmesi var.
Artı, eksi.
Şu an zaten bir 4 saatlik grafik açabilir misin? Özer Hocam günaydın, Kazım Hocam günaydın, Ahmet Hocam günaydın. Bir 4 saatlik bir artık konsolidemiz var. Doğru mudur abi? Bir de gayet pozitif uyumsuzluğumuz var diyecektim ama ona da tam şey denmez. Evet, şeyin nedir abi? Düşüncen nedir? Bu konsolide sonuçta bir tarafa kıracak. Yukarıdaki gapı alamıyoruz. Yurt dışına baktığımda, yurt dışına da bakmak istiyorum abi aslında. Oradaki gap kapandı mı ona da bakmak lazım.
Abi senin ekranı istiyorsan bir yurt dışına bak ya da baktın mı bilmiyorum. Ben bakmadım bugün.
Ben bakıyorum şu an abi. Yurt dışındaki gap kısmi olarak alınmış. SP500'e bakayım. Asıl önemli olan orası abi. Evet. Yani yurt dışında şu an tam trend desteğindeyiz. Ona da baktım şimdi abi. Tekrardan bir çizeyim de yanıl şey yapmayayım.
Abi benim görüşüm endeksle ilgili şu. Ben kendi açımdan bakayım.
SP500. Evet.
İki tane mum işaretledim. Görüyor musun abi?
Evet, evet.
Biz bu haftayı yine bu EMA 34 bölgesinde böyle güzel bir mumla, çekiç mumuyla falan veya bir doji mumuyla kapatıp devam edersek rahatlarız. Yani şu an çok net bir şey konuşmak için biraz erken gibi geliyor bana, değil mi haftalık abi? Orta vade için konuşuyorum.
Tabii tabii. Yani dediğin doğru abi.
Ama
Yarın kapanış çok önemli olacak. Çünkü mum kapanış.
evet, yarın kapanış çok önemli. Ama RSI'ye bakarsak, RSI bölgelerine bakarsak son dönemlerdeki dip bölgelerine doğru da yaklaşıyor. Görüyor musun abi şurayı?
Evet. Ben de orada hep fikrim.
Evet.
Yani eğer bir şey olursa kısım yani global çaplı bir kriz olmazsa şu an o çizdiğin seviyeler yani RSI 50'deyiz maksimum 43 seviyelere, o da zaten EMA 200'e tekamül ediyor. Global çaplı bir kriz olmazsa buralarda bir artık konsolide gelmesi gerekiyor diye düşünüyorum ben de abi.
Zaten biz RSI'da pandemi döneminde 30 altına düşmüşüz abi, görüyor musun? Çok sert.
Evet, evet,
Orada da çok sert kalktık zaten. Ben bunu açıkçası saymıyorum da pandemi düşüşünü ben düşüş olarak çok görmüyorum. Düştüğümüz gibi kalktık. Kendi yani anlamadan yükseldik abi tekrar.
evet,
Bak görüyor musun?
evet.
Ya bizim zaten şey bu yükselmeye ya da alışmamızın en büyük sebebi işte Naci Ağbal işte istifa ediyor diyeyim. Bir 9 aylık 10 aylık bir konsolideye giriyoruz. Ondan sonra da enflasyonla beraber ralliye kalkıyoruz. Yani ralliye dediğim enflasyon rallisine kalkıyoruz diyebilirim.
Abi tabii bu arada hani ben hep söylüyorum, endeks bu şekilde hareket ederken bazı sektörler pozitif ayrışıyor. İşte maden hala gidiyor.
Evet.
Dün ulaştırma tarafına ciddi bir alım geldi. Aracı kurum tarafında da ciddi bir alım var. Bu neyin habersi bilmiyorum. Ama benim dikkatimi çeken sektörlerden birisi de bilmiyorum sen ne dersin? Sen de bunu konuşmadık. X kağıt. Şimdi X kağıt da biliyorsun bizim ülkede bazı psikolojik şeyler var. Olaylar var. İşte okulların açılışı yaklaşıyor. Bir ay kaldı. İşte kağıt sektörü, kalem sektörü böyle bir hareketleniyor diye bir algı oluşuyor. Şimdi baktığım zaman kağıt sektörüne Mayıs 2023'te günlükte 377 desteğindeydi.
Evet.
Şimdi tekrar bu bölgede EMA 377 bölgesine değdi. Hani daha pozitif uyumsuzluk var diyemeyiz. Daha tam mumlar belki teknik olarak hacimler desteklememiş olabilir ama ya burada çok böyle bir dip var gibi geliyor bana. Tabii ki sen hani kağıt sektörü, ihracat falan filan ama bak şu desteği de çok önemli geldi bana. Geçen sene Mayıs dibinden önceki zirvesinde, 2022 zirvesinde konsolide olmaya çalışıyor. Yani belki de biraz böyle sektörleri seçmek gerekecek. Çok dip olmuş, teknik olarak dönmeye hazır, konjüktür olarak da hazır sektörleri belki de seçmek gerek.
Evet.
Bakalım kağıt ne yapacak bilmiyorum. Sadece dün dikkatimi çekti benim.
Haftalık nasıl abi RSI? MACD.
Haftalığı da açayım. Haftalıkta da bizim kopuş mumu, yani düşüş şeyi var. Bu ne deniyor buna? Sabah yıldızı olma ihtimali var.
Sabah yıldızı.
Ya da çekiç abi. Yani gepli bir düşüş, gepli düşüşten sonra doji ya da çekiç dönüşü biliyorsun çok güzel getiriler verebiliyor.
Hı.
Şuraya bak mesela.
Evet. Gaplı bir açılış, gaplı bir açılış gelirse evet güzel bir sinyal olabilir.
İşte şuraya bak. Yani işte böyle bir sektörleri falan da belki seçmek gerekecek gibi geliyor bana. Maden çok güzel ayrıştı şeyden.
Maden, şimdi maden deyince bakıyordum. Zaten madende beta yüksek herhalde Kozal. Benim bildiğim kadarıyla.
Kozal var. Hepsi gidiyor orada. Koza da gidiyor.
Yani 16 Mayıs'tan beri baktığımda güzel hacimleri var.
Şimdi
Yani hacimler hareketli ortalamaların üstüne çıkmış 13 Haziran'dan ve 13 Mayıs'tan beri. Ve burada da ne kadar şey olsa da endeksten dolayı gaplı aşağı açsa da kendini toparlamış, hatta onun da üstüne çıkmış. Yani Bu sektör endeks döndüğünde ayakta olursa çok önemli bir dönüş sinyali olabilir. Çünkü endeks ayak uydurmayanlar çok önemli abi.
Abi de evet abi, bir de elektrik ciddi düştü, görüyorsun bu şeye göre durumu.
Evet.
BIST'e göre durumu abi, XUT'uma göre. Bu bölgede dip yapmaya çalışıyor. Belki burada bir hikaye çıkar, bilemiyorum. Yeni bir hikaye kestiremiyorum. Şu an için benim için bir hikaye yok. Elektrik fiyatları ucuz. İşte sektör zorlu. Yatırımlar durmuş vaziyette ama belki de en kötüsünü gördük. BIST'e göre çok geride kalmış sektörlerden biri de abi elektrik sektörü. Bayağı bir kötü durumda baktığım zaman.
Evet.
İşte sektörleri mümkün olduğu kadar geçiş yaparken dikkat etmek lazım. Hani bankacılık, sigortadan paralar bir yerlere kayıyor gibi geliyor bana. Hep aynı şeyi söylüyorum. Sıkmayayım. Bir de senden bir görüş alalım. Endeks.
Şöyle, sen kağıt sektörü deyince şimdi ismini vermeyeceğim. Birkaç böyle kağıt firmalarına baktım. Ambalaj da var herhalde içerisinde. Yanlış mıyım abi? Yanlışım varsa düzelt.
Evet, kağıt sektörü içinde ambalaj da var, kağıdın kendisi de var abi. Hepsi var.
Evet. Yani ambalaj tarafını ben biraz daha sol tarafa atacağım. Çünkü bu Konkordato aslında düşünce de şey yapabilir. Şimdi değişik bir şey düşündüm. Konkordato ilan eden bazı ambalaj firmaları var. Tabii şeyden değil, borsamızdan değil. Belki bunlar onlara tabii pozitif olarak da yansıyabilir. Çünkü büyük firmalar devamlı ayakta duruyor. Hele bir de kasasında nakit varsa, güçlüyse belki pozitif olarak da yansıyabilir. Tabii iki farklı düşünce. Belki de sektör daralıyor.
Abi dikkat
Bunu da düşünmek lazım.
ediyorsan pandemi sonrası endekse göre çok büyük bir rally yapmış kağıt grubu, kağıt endeksi. Hani pandeminin şeyleri falan filan şurada bak görüyor musun?
Evet.
2 2 <clears throat> ondan sonra çok ciddi geri bütün aldığını verdi abi endekse göre.
Evet.
Hani bayağı bir dip sektör gibi geliyor bana. Ama tabii burada hikaye kovalamak gerekiyor abi biraz.
Evet.
Yine tabii ihracat zor durumda, sıkılaşma var. Hani iyi seçmek lazım içinden.
Evet. Yani şuna baktım. Maalesef enflasyon muhasebesinden dolayı zaten bilançoları iyi gelmiyor abi. Yani işimiz bir nevi biraz daha tekniğe kaldı.
Doğru.
Şu an tekniğe baktığımda kağıt firmalarında haftalıkta uyumsuzluk yapan bir firma var. Tabii haftalık kapanışı da önemli olacak. Çünkü haftalık kapanışı eğer yukarıda yaparsa büyük ihtimal RSI'de yukarı alacağı için o uyumsuzluk ortadan kalkacak. Ama günlüğe baktığımda çok bariz bir uyumsuzluk var. Hatta düşmek istemeyen bir kağıt sektörü olmuş diyebilirim son 2-3 mumuna bakarak.
Evet, bu benim dikkatimi çekiyor. Bir de Türkiye'deki algı var biliyorsun işte. Yazın uçaklar çok uçar. İşte okul dönemi kağıtlar çok satar falan diye bir algı var ya, ona da yaklaşıyoruz. Acaba diyorum bununla bir alakası var mı?
Olabilir yani bu mevsimsellik şeyler abi, bunlar geçmişte daha iyiydi biliyorsun.
Tabii.
Yani çok güzel şeylerimiz vardı. Uyumumuz vardı bu süreçte. Aslında bunları küçümsememek lazım. Ama işte konjüktür değişmesi, enflasyonun yükselmesi, ülke politikalarındaki bazı değişiklikler maalesef bu süreçte biraz yatırımcıları da firma sahiplerini de zorluyor abi. Ama şu an baktığımda, buyur abi.
Ama bir şey söyleyeceğim. Kağıt sektörüyle ilgili bir bilgi daha vereceğim. Çok böyle fark edilmedi bu kaotik durumda ama geçen de konuşmuştuk. Cumhurbaşkanı kararıyla kağıt sektörüne ithal edilen kağıtta 85 dolar ek yük getirildi. Yani bizim iç piyasadaki üreticileri canlandırmak ve hani içeriği diri tutmak, ihracatı da güçlü tutmak adına ithalatın önünü kesecek böyle bir hamle yapıldı. 85 dolar yaklaşık ton başına ek yük getirildi, vergi getirildi kağıda abi. Selüloz ve selüloz ürünlerine. Daha bu piyasaya çok yansımadı. Bilmiyorum niye. Detayına da çok girmiş değilim. Çok böyle bu konuda da çok uzman biri de değilim ama böyle bir haberi de kaçırmadım. Bunun belki ilerleyen bilançolarda şeye de etkisi olabilir. Hani bilançolara etkisi de olabilir, bilemiyorum. Bakmak lazım.
Geçen şey okudum zaten. Bir firma işte şey yapacak, ona uğraşıyordu. Yani derinlemesini anlatmayayım. Bu kenevirden biliyorsun kağıt ürünleri oluşturuyor. Hatta birçok dalı var. Bu borsamızda olan birkaç şirket hatta bununla ilgili böyle bir toplantı yapmış. Eğer bunlar olur ve ham maddesini kendileri üretirse bence orada ileriki dönemlerde kar payları bayağı bir yükselebilir diye düşünüyorum. Çünkü ham maddesini kendileri oluşturacaklar sonuçta.
Evet.
Bu bence önemli bir sinyallerden de birisi abi. Evet, 9.53 abi şu an.
Tamam.
Eklemek istediğim bir şey var mı?
Tamam. Yok abi, izleyelim bakalım, görelim. Herkese iyi seanslar.
İyi seanslar. Dediğim gibi 4 saatlik grafikte BIST 100'de bir yön belirlenecek. Orada da hatta küçük bir ekran alabilirim, alabilirsem iyi olur abi.
Al abi.
Şöyle bir 4 saatlik de koyalım. Sıfırlayalım, şunları kapatalım. Tamamdır. Şunu kapatayım.
Hacmi de kapatayım.
Ekran bende hala, bilgin olsun.
Alıyorum abi. Evet. Şöyle. Yani şu bölgemizde bir zaten konsolidemiz var. Bu konsolideyi takip etmek lazım. Eğer bu konsolide bir tarafa kırarsa yukarı tarafta işte 10.400 görece olarak değişebilir. 10.592 civarlarında bir direncimiz var. Tabii o da bir de herhalde düşüş trendine de denk gelecek galiba. İşte şu bölge eğer bura kırılırsa bu bölge ne yapabilir arkadaşlar? Direnç görevi olarak sağlayabilir. Bence buralara gelmemiz, yani buralara gelsek bile bakın tepemiz burada. Burası çok önemli. Yine bu bölgelerden satış yersek bu sefer üçüncü düşük tepemiz oluşacak ve ondan sonra da tekrardan geriye dönüşler olabilir. Ama dediğim gibi daha bu kırılım da yok. Bu bölge içerisinde bir konsolidemiz var. Trade yapabilenler, başarılı olabilenler ya da sert hareket yapabilenler tabii bunun içerisinde sonuçta trade de edebiliyor. Evet, benim diyeceklerim bu kadar Erman abi.
Abi iyi seanslar. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Herkese iyi seanslar.
Görüşmek üzere.